Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Kızılırmak'tayız. Tavuk yüreği ve mısırla avlayacağız. Çok güzel bir havale. Güzel bir yer. Osmancık'tayız. Fabrikaların alt tarafı deniliyor buraya. Arkadaşım Mustafa ile geldim. Mustafa rastgele.
Sağ ol kardeş.
İnşallah güzel balıklar alırız.
İnşallah inşallah. Rastgele.
Sağ olasın, Allah razı olsun. İzleyip görelim. Şamandıramızı atalım şimdi. Evet, tam da oturdu. Güzel yere gitti. Aynen Mustafa. Rastgele. Şamandıra oltuya bir tane aldım. Güzel bir şeye benziyor. Ucunu nasıl eğiyor görüyorsunuz. Hadi yavrum. Oo, tatlı su kefali. Biraz yormam lazım bunu. Büyük. Götürüyor. Hadi yavrum. Artık çekelim. Yoruldu. Büyük bir tatlı su kefali. Hoppa, çıkarttık arkadaşlar. Gayet güzel ya. Bu kadar büyüğünü ilk defa tuttum ben bunu kasnanın. Hemen şöyle kenara alalım. Şöyle otun üstüne koyalım. Büyüklüğe bakın arkadaşlar kasnanın. Hemen boyunu ölçelim. Kaç santim gelecek? otuz dört santim. Çok güzel. Fakat ben bunlardan geçen yemiştim. Bu balığımızı geri iade edelim. Biliyorsunuz kasnada limit yirmi santim. yirmi santim üstü gayet güzel yenecek bir oranda fakat ben geçen yemiştim bu kasnalardan. Almıyorum bunu. Geri iade edeceğim suya. Gitti. Rastgele. Arkadaşlar şamandıralı oltamızı atalım şimdi. Güzel bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Su ağzı var. Pirinçlerin su ağzı. Çok durgun bir yer. İnşallah güzel balıklar alırız. Bismillah. Şamandıramızı atalım. Oo, çok derin bir yer. Evet, şamandıramız oturdu.
Oo. Nerelere götürüyor? Ne balığıymış bu? Taktı. Takma yavrum. Evet. Kurtardım. Kasna. Yine kasna tuttuk arkadaşlar. Tatlısu kefali de deniliyor. Balığımız burada. Hemen ağzından çıkaralım kancamızı. Hı, evet. Geri salalım şuradan. Limit üstüdür yine. Güzel limit üstü kasnalar çıkıyor fakat ben almıyorum, yemiyorum. Hop gidiyor bakın. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Rastgele. Şimdi el oltamıza yüreğimizi de takalım. El oltamızı atalım inşallah. Evet. Misinamızı attık. Evet. Çok güzel değiyor arkadaşlar. Zilin sesini duyuyorsunuz. Tavuk yüreğe takılı el oltasında. Zili güzel öttürdü, güzel hamle yaptı ama yine değiyor. Evet. Bakalım ne balığıymış. Düz geliyor, yayına benziyor ha. Bayağı güzel bir yayın. Hoppa. Yayınımız limit üstü gelmedi. O yüzden salıyoruz. Hadi bakalım. Evet gitti. Arkadaşlar şamandaralıya yine aldım. Sanırsam. Hadi yavrum. Oo, tatlısu kefal olması lazım. İyi kafa vuruyor ama. Aynen öyle, tatlısu kefali. Yo, bıyıklı. Evet, bıyıklıymış arkadaşlar. Hemen çekelim bıyıklımızı. Temiz güzel bir bıyıklı geldi. Geri ait olduğu yere salalım bunu. Hadi bakalım. Rastgele.
Evet. Aldım arkadaşlar. Tam size şamandıranın çökmağını gösterirken balığı aldım arkadaşlar. Oo, yayın. Yayınımızı hemen geri salalım. Şamandırıya tavuk yüreğe takmıştım. Çünkü e, mısıra değmemeye başlamıştı. Çok minnak arkadaşlar, görüyorsunuz yayını. O kadar küçük ki. Şamandırayı zor gömdü yani, o derece küçük. Hemen geri salalım suyun ağzından bunu. Evet, gidiyor. Ne güzel gidiyor bakın. Şamandıralı oltamızı tekrar atalım arkadaşlar. Evet. Şamandıralıya bir tane daha aldım. Geliyor. Bu ne iyi zorluyor. Ha, bıyıklı. Evet, bıyıklı geliyor. Hemen çıkaralım. Bıyıklımızı. Kancamızı çıkarttık. Balığımızı geri salalım. Hadi bakalım. Rastgele.
Elleyem o balık.
Yok, ufak.
Ufak mı?
Arkadaşlar ufak bir tane daha aldım. Getiriyorum. Küçük küçük. Bu da bıyıklı baksana. Öksürüç. Evet, yasaladı bıyıklı. Gel bakayım yavrum. Gel kuzum.
İyi lan, öksürücü gördük hele ki. Öksürücü ben buralarda göremiyordum. Karaköy'ün oralarda var da Karaköy'ün oralardaki de iki üç kilo. Ufak değil bu.
Evet.
Kancamızı çıkaralım.
Bu ne? Diren var burada ya.
Kancamızı Or oraya bir atmış şişeyi.
Diren var burada. Ha.
Geri salalım balığımızı.
Onu da mı salıyor?
Bıyıklı da limit yirmi santim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şamandırıya bir tane daha aldım. Hava kararırken geldi. Bakalım ne balığıymış. Tatlısu kefali. Bu da tatlısu kefali geldi. Evet. Çok güzel tatlısu kefalleri çıkıyor. Kancamızı hemen çıkarttık. Geri salalım balığımızı. Evet, çok güzel gitti. Arkadaşlar avımız burada sona erdi. Balık balık avı bakımından güzel bir av geçti. Güzel balıklar tuttuk. Geri saldık tabi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Rastgele.